Atmaca gemi savar füzesi ilk kez gemi vurdu. Roketsan Atmaca gemi savar füzesi bugün gerçekleştirilen atış testi esnasında ilk kez bir gemi hedefini vurdu. Test Kınalıada korveti üzerinden gerçekleştirildi. Sinop'ta gerçekleştirilen atış testi esnasında Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait Milgem TCG Kınalıada korvetinden ateşlenen Roketsan Atmaca gemi savar füzesi hedef gemiyi başarıyla vurdu. Atmaca füzesinin hedefte büyük tahribata yol açtığı ve önemli ölçüde deliş gerçekleştirdiği gözlemlendi. Konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan açıklamada, Mavi vatanımızın çelik kılıcı Atmaca gemi savar füzemiz bugün envantere girişi öncesi gerçekleştirilen son test atışında ilk kez bir gemi hedefini tam isabetle vurmayı başardı. Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve donanmamıza hayırlı uğurlu olsun ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir ise Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yerli ve milli savunma sanayi olarak istiklal ve istikbalimiz için durmadan yılmadan çalışacağız. Atmaca füzemiz donanmamıza hayırlı olsun açıklamalarında bulundu. Atış testini başta Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar olmak üzere Kuvvet Komutanları, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç, Savunma Sanayi Başkanı Yardımcısı Profesör Doktor Faruk Yiğit ve Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ve yurt dışından katılan yabancı konuklar canlı izledi. Envantere girmek için gün sayan Atmaca bu son atış testinde de tam not almayı başardı.